Zimmet ve irtikap suçlarından gözaltına alındıktan sonra tutuklanan Menemen Belediye Başkanı Serdar Aksoy, nöbetçi mahkemede verdiği ifadesinde Menemen Belediyesi'nde 18 aracın kayıp olduğunu ve bu işin üzerine gittiğini söyleyerek 171 adet gayrimenkulün 3. şahıslara verildiğini gördük. Kimin ne iş yaptığı belli değildi. Bu süre zarfında belediyeye kurumsal bir kimlik kazandırmak istedim. Bir şeyleri temizlemeye çalıştık. Belediyede çalışan kişi sayısı fazla, belediye sıkıntılıydı. 18 aracın kayıp olduğunu öğrendikten sonra bunları bulun, sonuna kadar gidin dedim diye konuştu. Yaklaşık 2,5 saat süren ifadesinde Serdar Aksoy kendisiyle birlikte tutuklanan belediye başkan yardımcısı Mehmet Cin veya şantiye müdürü Kenan Yaşartürk'le telefon görüşmesi yapıp yapmadığını bilmediğini söyleyerek sosyal medyada şantiye ile ilgili sorunların olduğunu öğrendim. Akabinde bu arkadaşlarla sık sık görüşüp durum değerlendirmesi yaptık. Ben avukat MÇ'den bilirkişi statüsünde rapor istedim. MO, Koyundere şantiyesinde eksiklik var diyordu, Nagihan Hanım ise yok diyordu. Ben 31 Mart'tan itibaren bir profesöre belediyenin fotoğrafını çektirdim. Eksiklikler nelerdir diye. Nisan ayı sonuna doğru 18 aracın kayıp olduğuna dair rapor geldi. Temel hata elimizde güncel bir demirbaş listemizin olmamasıydı. Demirbaşlarımızın nerede olduğunu bilmiyorduk. Ben bu olayın üzerine gittim. Rapor belediyenin sisteminde de vardı. MÇ'nin hazırlamış olduğu raporun bir anda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde dolaştığını öğrendim. MC ve Meclis Üyesi HÜ bu raporu dolaştırmıştır. Bu nedenle MC hakkında gerekli işlemleri başlattık ve savunmasını istedim, dedi. Gözaltına alındıktan sonra tek kişilik nezarethanede kaldığını söyleyen Serdar Aksoy, Fen İşleri Müdür Yardımcısı Gazi Koşum'u tehdit ettiğim iddiası doğru değildir. Neden böyle bir iddiada bulundu bilmiyorum. MÇ'nin sisteme girmiş olduğu raporu isteyen benim. Verilen raporda 18 aracımızın kayıp olduğu yazıyordu. Bu komplo gibi bir şey. Arkadaşlarımın tamamını görevlendiren benim. Benim zaten maddi durumum iyidir. İmza kaşem bilgim dahilinde makam katındakilerde vardı. İmza benziyor ama kesinlikle benim imzam değildir. Kriminal raporlarda da imzanın sahte olduğu belirtilmiş. İmza kısmı başka bir belgeden fotokopiyle alınıp bu belgeye yapıştırılmış diye konuştu.